İsrail ile Birleşik Arap Emirlikleri'nin arka planda olan o ilişkileri artık resmiyete dökülmüş ve bir anlaşma imzalanmıştı. Hatırlayacaksınız geride bıraktığımız günlerde ki İslam dünyasından oldukça büyük tepkiler vardı Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Ama o anlaşmanın ardından tabii şimdi de birbirlerini ağırlamaya geldi sıra. O ilk daveti de İsrail Cumhurbaşkanı yaptı. Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Bin Zayed'i Kudüs'e davet etti ve üstelik bu daveti Twitter'dan da tüm dünyaya duyurdu.
Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail arasındaki normalleşme süreci hızlanıyor. İsrail Cumhurbaşkanı Reuven Rivlin, Abu Dhabi Veliaht Prensi Bin Zayed'e Batı Kudüs'ü ziyaret etmesi için davetiye mektubu gönderdi. İsrail Cumhurbaşkanı Rivlin, Twitter hesabından Arapça olarak hazırlanan mektubu paylaştı. Rivlin, ülkelerimiz arasındaki anlaşmanın bizimle bölge halkları arasında güven inşa etmeye ve bu güveni güçlendirmeye, ekonomik faydaya ve bölgenin istikrarına katkı sağlayacağı konusunda umutluyum dedi. Birleşik Arap Emirlikleri 1979'da Mısır'ın, 1994'te de Ürdün'ün ardından İsrail'le normalleşme anlaşması imzalayan 3. Arap ülkesi oldu.